Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden merhaba sevgili silah severler. Şimdi av tüfeği alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Arkadaşlar sormuş. Şimdi birincisi alıcı usta bir avcı mı? E, orta seviyeli bir avcı mı? Arada gidip gitmeyen, bir de ava yeni başlayacak bir arkadaş mı? Bu bir kategori. E, alış amacı nedir? Avda kullanma, savunma veya korunma amaçlı, hobi atışı amaçlı mı bu tüfeğin alımı ve e, bunlara göre seçimi yapacak. Öncelikle hobi e, ve e, araçta bulunsun, evde bulunsun, güvenlik amaçlı diyen arkadaşlar daha çok kısa namlulu, e, arabada ve elde kolay taşınabilecek, evde kolay saklanabilecek tüfekleri tercih etmeliler. Ancak avcıysalar eğer, yeni başlayan bir avcının alacağı en ideal tüfek altmış altı veya yetmiş bir namlu, e, yarı otomatik gazlı veyahut da kinetik sistem bir av tüfeği. Poze de olabilir, çifte de olabilir. E, bir de bunu hangi avda kullanacaksınız? Şimdi domuz avı için ise kırk bir ila kırk bir, kırk altı, işte kırk yedi, elli bir, elli altı, altmış bir, altmış altı, yetmiş bir, seksen altı diye gider. Domuz avcılar için ise en ideali kırk bir ile altmış bir namlu arasında silah namlu, red dot veya dürbün takacaksa e, o tüfeğe en ideali de e, cantilever namlu üzerinde e, Picatinny ray olan tüfekler. Uçar avları içinse en ideal namlu altmış altı, yetmiş bir, yetmiş altı, seksen bir namlu. Bunlar kaz, ördek veyahut da e, daha uzak uçan avlar için kullanılacak şeritli namlulu tüfekler. E, kaçar avlar içinse yine domuz ve tavşan, tilki, kurt gibi avlarda kullanılacak tüfekler de e, yine en idealini söylüyorum. E, tek kurşun çok atılmayacaksa altmış altı yetmiş bir, tek kurşun atılacaksa altmış bir namlu tüfekler bu iş için en ideali. Bir de şimdi şöyle bir mantık oluşmuş. Ya ben ithal, ithal, ithal. Niye ithal? E, diğeri tutukluk yapıyor. Ya kardeşim yerliyi biz test ediyoruz, atış yapıyoruz, inceliyoruz. Herhangi bir tutukluk yok. Ee, Avrupa bir tüfekte de çizik çıkabiliyor, kırık çıkabiliyor. O da karton kutuyla gönderebiliyor. Yani illa Avrupa diye tabii e, kullanıcıya göre değişir. Çok usta avcıdır, e, parası da vardır. Bir tane alır, arada ya sırada gider. Ama çok yoğun kullanıcı içinse o kadar çok para vermeye bana göre tabii karar sizin, gerek yok. E, şimdi yerli tüfeklerimiz de çok gayet başarılı. Öyle karalamaya da gerek yok. Hata çıkarsa firmaya ulaşırsınız, firmasının tüfeğini tamir eder. Eğer siz ulaştığınızda firma size cevap vermiyorsa bizlere ulaşırsınız. Bu işi bizim gibi yapan bir sürü insan var. O insanlar aracılığıyla firmalara biz şikayetlerinizi iletiriz. E, o arkadaşla ilgili bilgiyi veririz. Tüfeğini gönderir, yapar. Böyle bir durum oluştu. Firmayı aradık, söyledik iki defa. E, ben hiç tanımıyorum. Birisi Kastamonu'dan, biri de Antalya'dan. Aradık firmayı, dedi ki böyle bir şikayetleri varmış, size ulaşamamışlar. Biz ulaştık. Bu konuda arkadaşlara yardımcı olur musunuz dedik. E, ve oldular. Tüfekleri tamir ettiler. E, şimdi daha çok e, tüfeklerin kullanım amacı ava göre olmalı. Yapacağınız ava göre tüfek seçmeli, çekmeniz gerekir. Ya da o ava göre namlu boyu seçmeniz gerekir. O konuda da ilgili detaylı bilgiyi verdik. E, artık bundan sonra karar sizin. Yine bize bu videomuza yorum yaparak e, hangi av türünü yapacaksanız ona göre size bilgi vermeye çalışırız. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.